Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM sekiz Ağustos iki bin yirmi beş kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Tamamı gerçek resmi katalogdan ürünlerde ilk sırada yapışkanlı duvar baharatlığı var. on ikili üç yüz doksan dokuz lira. Ölçekli saklama kabı çeşitleri gelecek. bin dokuz yüz mililitre olan yetmiş dokuz lira. iki bin üç yüz mililitrelik ölçekli saklama kabı seksen dokuz lira. House Pratik markasından da mutfak tartısı geliyor. iki yüz otuz dokuz lira. yüzde yüz pamuk süzme bezi olacak. elli santim elli santim ölçüsü var. otuz dokuz lira. Paşabahçe ürünleri de sekiz Ağustos'ta BİM Market'te olacak. Leafy serisinden kavanozlar var. bin seksen cc olanlar iki yüz yirmi dokuz lira. Leafy kavanoz üç yüz seksen cc yüz elli dokuz lira. Ve yine Paşabahçe Leafy serisinden su şişesi bin otuz beş cc yüz elli dokuz lira. Kumtel'den dondurma yapabilen hamur yoğurma makinesi gelecek. bin sekiz yüz watt gücünde üç bin dört yüz doksan lira. Tefal ürünleri de sekiz Ağustos'ta BİM Market'te olacak. Tefal düdüklü tencereler altı litre kapasiteli beş bin lira. Tefal Simplicity tava krep tavası yirmi beş santim altı yüz kırk dokuz lira. Kumtel'den sürgülü aspiratör geliyor, bekleyenler vardı bin üç yüz kırk dokuz lira. Sürgülü süzgeç çeşitleri olacak, farklı renkleri var elli beş lira. Kapaklı mega kase çeşitleri sekiz buçuk litrelik kulplu yüz dokuz lira. Yine Paşabahçe Leafy serisinden borcam tepsi iki bin dokuz yüz cc iki yüz elli dokuz lira. Paşabahçe Leafy dondurmalık ikili olarak satılacak yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe Leafy tuzluk biberlik yine ikili yüz dokuz lira. Tefal'den şef bıçağı geliyor yirmi santim dört yüz kırk dokuz lira. Tefal santoku bıçağı da olacak üç yüz yirmi dokuz lira. Poşet yapıştırıcı çeşitleri farklı renkleriyle yetmiş beş lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Saklama kutusu çeşitleri altı nokta iki litrelik elli dokuz lira. Hobby Life markasından tek fiyat büyük boy plastik ürünlerde gelecek ürünler arasında seksen dokuz lira. Ve yine Hobby Life'ten kapaklı desenli pipetli bardak çeşitleri var yirmi iki lira. Tefal Manuel Rondo beş yüz mililitrelik altı yüz kırk dokuz lira. Tefal Simplicity tava otuz iki santim çapında yedi yüz lira. Tefal Simplicity Wok tava da gelecek yirmi sekiz santim sekiz yüz lira. Paşabahçe Nova serisinden kahve yanı su bardağı var altılı yüz yetmiş dokuz lira. Nova meşrubat bardağı da gelecek altılı iki yüz elli dokuz lira. Nova su bardağı da geliyor yine altılı olarak satılacak iki yüz kırk dokuz lira.
Chef's Pro markasından wok tavalar yirmi sekiz santim üç yüz lira. Bambu kapaklı cam matara beş yüz seksen cc iki yüz otuz dokuz lira. Casilda Home markasından ütü masası gelecek sekiz yüz lira. Casilda Home kelebek kurutmalık da var altı yüz kırk dokuz lira. Glass in Love markasından da altılı cam kupa farklı modelleri var yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe borcam dilimli kek kalıbı olacak yirmi iki santim yüz elli dokuz lira. Paşabahçe dantel çay seti on iki parça altı kişilik üç yüz otuz dokuz lira. Paşabahçe'den Eko kaseler dörtlü olarak satılacak üç yüz yirmi cc yüz on dokuz lira. Ve yine Eko kase dörtlü yüz seksen cc doksan dokuz lira. Rakle'den de ayaklı ikili kahve yanı bardak var yüz altmış dokuz lira. Pipetli cam bardak çeşitleri gelecek dört yüz elli cc yüz otuz dokuz lira. Arzum Peta ütü iki bin dört yüz watt gücü dokuz yüz lira. Heyfer'den Pro şarjlı kablosuz süpürgeler var beş bin lira. Paşabahçe'den kapaklı servis tabağı yirmi altı santim çapında üç yüz lira. Paşabahçe üç katlı saklama kabı da geliyor iki yüz otuz dokuz lira. Ve yine Paşabahçe'den kapaklı borcam tencere bin sekiz yüz yetmiş cc iki yüz on dokuz lira. Kumtel markasından buz yapma makinesi olacak bir litre kapasiteli üç bin dört yüz doksan lira. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak yedi yüz otuz dokuz lira. Kumtel'den beş pervaneli vantilatör var dokuz yüz kırk dokuz lira. Paşabahçe ikonik kase bin beş yüz kırk cc yetmiş beş lira. Paşabahçe borcam kare fırın tepsisi bin seksen cc yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe patisserie servis tabağı da gelecek yirmi altı santim yüz on dokuz lira. dört K aksiyon kamerası bin yedi yüz doksan lira. Lümin pipetli çelik termos çeşitleri sekiz yüz doksan mililitrelik beş yüz yetmiş dokuz lira. Kumtel'den sprey yağdanlıklar var iki yüz mililitre yüz dokuz lira. Ola katlanabilir elektrikli bisiklet yirmi dört bin dokuz yüz doksan lira. Ola katlanabilir elektrikli bisiklet yine farklı model yirmi dört bin dokuz yüz doksan lira. Molinella markasından desenli ikili yastık kılıfı çeşitleri olacak elli dokuz lira. Nerd Pasifik'ten de üç cepli spor çanta çeşitleri gelecek dört yüz lira.
Kadınlar için büyük beden kapri çeşitleri iki ve üç X large gelecek yüz doksan dokuz lira. Dagi'den yüzde yüz pamuk şort takımlar olacak kadın ve erkekler için small'dan X large bedene kadar dört yüz elli dokuz lira. Kadın ve erkekler için büyük beden kot kapriler var. iki ve üç X large gelecek iki yüz yetmiş dokuz lira. Keten görünümlü erkek pantolon çeşitleri var yüz doksan dokuz lira. Kadın ve erkekler için büyük beden kot şortlar iki ve üç X large gelecek iki yüz kırk dokuz lira. Kadın ve erkekler için büyük beden şort takımlar yine iki ve üç X large üç yüz altmış dokuz lira. Lee markasından erkek tişört çeşitleri small'dan X large bedene kadar iki yüz altmış dokuz lira. Büyük beden bürümcük pantolonlar var kadınlar için yüz doksan dokuz lira. Senna'dan elli inç çerçevesiz Ultra H D Q L E D Google T V on üç bin dört yüz doksan lira. Figürlü aydınlatma askılı tavşan dört yüz lira. L E D'li organizer makyaj aynası gelecek Nature Love markasından üç yüz kırk dokuz lira. Heyfer'den de dijital tartı basküller var uygulamalı yedi yüz lira. House Pratik elektronik su pompası iki yüz kırk dokuz lira. M G S Oyuncak'tan bebek çeşitleri adet fiyatı doksan dokuz lira. M G S Oyuncak'tan denizaltı oyun seti var yüz yirmi dokuz lira. Yükselen Zeka, tükenmeyen sticker kitabım, eğlenceli yüzler iki yüz otuz dokuz lira. Go Kiddy markasından köpük çıkarıcı asa var otuz dokuz lira. Kurbağa balık tutma oyunu sesli ürün üç yüz yirmi dokuz lira. Piccolo Mondi'den oyuncak sürtmeli arabalar gelecek. Adet fiyatı yetmiş dokuz lira. Evet arkadaşlar, BİM sekiz Ağustos kataloğunu inceledik. Diğer marketler için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.